Evet kanki, hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün nereye gidiyoruz Yiğit?
Warden'ı kesmeye. Yok olmuştu.
Warden'ı, Cherry'yi, Cherry midir, Warden mıdır, nedir? O e, arkadaşımızı, Warden'ı kesmeye gidiyoruz.
Warden.
Bildiğiniz üzere ejderhayı kestik. Minecraft bitti ama biz devam edeceğiz. E, Warden'ı keseceğiz. Yapmadığımız şeyleri yapacağız. En sonunda da arkanızda gördüğünüz şu dağda e, bir ev yapacağım. Bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Şimdi hızlıca e, koordinatımıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, uzun süre sonucu e, mağarayı bulabildik. Bayağı uğraştık. Hem sunucudan dolayı birazcık geç yükleniyor. Yarım saattir uğraşıyoruz yani bulmak için. Mağaranın girişi bu şekilde. Şöyle meşalelerle kapatalım. Yiğit şurada bize bir şey gösterecek. Çok sevdiği bir şeyler varmış. Doğru mu Yiğit?
Doğru. Doğru.
Kardeşim ben şu zırhımı giyeyim de. Elytrana başlatma.
Anne, anime ormanı. Anime ormanı buldum.
O ne lan? Yiğit bana ok var mı yanında? Ok atar mısın?
Oo kardeşim ya. Ah
O var mı, bu var mı, değil mi? yirmi bir tane ne oğlum?
kanka bende de ah. Abi yirmi daha atayım. Bende de o kadar var. kırk, kırk tane falan kaldı.
Evet, burası ne Yiğit?
Anime ormanı.
Neden böyle bir isim vermişler?
Pembe ağaçlar var birader çünkü. Uvu uvu. Misal anladın sen o işi.
Hmm.
Ben o işi anladım.
Ne özellikleri var peki?
Böyle o ağaçlar pembe ağaçlar kanka işte özelliği bu. Başka bir şey yok. Ha bak bu ağacı kırıyorum birader. Bu ağacın bloğu pembe bak. Ah. Gördün?
Allah Allah.
Gördün mü?
Gay evi yani.
Tabii.
Anladım. Yeni mi geldi bu Minecraft'a?
Vurduran. Aha.
Güzel.
Böyle direkt yepyeni tazecik değil de gene yeni yani yeni sayılır.
Ama bu niye ölmüyor? Hadi girelim birader aşağıya.
Hadi gidelim. Hala yürüyor musun ya?
Elytra'yı takmak istemiyorum tekrar ya. Geldim. Hadi girelim. Ye kardeşim yemeğini.
Bende meşale yok.
Gel bakalım, bende var. Yakın mı girelim, uzaktan mı girelim?
Ona yakın gir bakayım bir götünüyorsa.
Kanka aşağı doğru bir kazacağız şöyle.
Ben bir yakından girip bir kere bakacağım kaç vurduğunu. Kaza kaza çizeceğiz.
Kanka şöyle söyleyeyim. Ee, bin canı var. Bin kalbi var yani.
Keseriz. Okla kesebileceğiz mi, emin misin?
Keseriz keseriz. Benim bir şeye bakmam gerekiyor. Ee, şimdi
Ananı Yiğit. Burada su var. Bakayım.
su mu var?
Aynen. Ama burası şey zaten. Bura nereye çıkıyor onu merak ediyorum. Baksana bir. Çıkış var mı?
Kanka şu an bayağı gittim de.
Yok mu?
Hı hı. Kapalı.
Gel buradayım gel.
Öyle.
Hemen bakayım. Hmm. O zaman buranın yakınını kazacağız. Bunlar bir gitsin. Ne oğlum? Her yer mi böyle? Heh. Lan. Hı, kaz birader. Burada bir yerde olacak o ya.
Bir meşale mi koysan yani? üç beş tane meşale adı ver la aşağı.
Atayım.
Eyvallah yeter yeter.
Şimdi iki bin beş yüze yüz. Meşale kırıldı. Lan ne yapıyorum ben? Kanka.
Biz yetmiş beşteyiz.
Ee, bizim herhalde şuraya doğru mu gitmemiz lazım? Aynen. Arkana doğru kanka da. Arkana doğru kaz ya. Bana bak, bana da göre gel. Ben iki bin beş yüz tam bak.
Hı.
Böyle gideceğim ben. Ne su sesi var. Evet. Bu herhalde buldum Yiğit, gel. Yanıma gelebilme şansın var mı?
İsmini görmüyorum ki.
Sen orada düpdüz aşağı mıydın?
Ha gördüm ben senin ismini. Dur gel.
Neredesin?
Dur dur geliyorum.
Bak ha çık. Çık kanki.
Gel. E şu güzel kardeşimizi keselim bakalım. Şimdi mağaranın içinde bulacağız. Oyun seslerini ben biraz açtım. Açtım. Bilgisayarın sesini de açalım.
Burada değil, tam tersi şuraya gideceğiz.
Emin misin orası oldu?
Belki aşağıdır da aşağı aşağı. O sudan aşağı atla. Çünkü yüz olması için buraya gitmemiz gerekiyor.
Gel bir ileriye bakmadık hiç ya. Aşağısı mı? Yiğit.
Hah.
Bak gel.
Dur dur geliyorum.
Aa buldum bura. Lan.
Ulan ne avradını bura.
Neredesin?
Allah kahretmesin ya.
Neredesin?
Aşağı indim ben direkt geldi. Kanka geldi.
Oğlum nasıl geldi?
Kanka geldi. Warden geldi.
Sen niye atladın direkt aşağı? Göremiyorum ki ben senin nerede olduğunu.
Kanka karartma arttı çünkü şu an. Lan ben kendimi bloklarla kapattım. Sen gel yanıma.
Kanka ben biraz tep...
Oradan oradan dümdüz aşağı yap.
Oğlum bu ne? Her yer kapkaranlık oldu.
Ha, karanlık atıyor dedim ya.
Ben de göremiyorum şu an. Neredesin sen oğlum? İsmin de gözükmüyor.
Ben dur bekle, ben iksir miksir dur aldıydım yanıma.
Kanka.
Abi şunu şunu bir alacağım yanıma. Şunu alacağım.
E, lav var. Lavı görüyor musun?
Kanka ben şu an kendimi tamamen kapattım.
Neredesin oğlum? Bir buluşak beraber savaş. Sen niye atlıyorsun? Bak. Git beni bul.
Dur bekle, bulacağım ben seni.
Ben de bir tepeye çıktım bekliyorum da.
O ilk mağaranın indiğimiz yere doğru geliyorum ben, bekle. Uçacağım şimdi.
Uçma oğlum oraya niye? Ha, oraya mı gel? Ha, dur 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 sağa gel. Dur bak gör, sağa gel, arka. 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 Gel öyle.
Ananı sikeyim. Oğlum kapkaranlık lan.
Arka. Ha, ha, gel gel arkana gel. Arka arka. Bak gördün mü?
Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Hiçbir şey görmüyorum.
Gel oradan düz. Düz gel düz gel. Önüne doğru gel. Olduğu yerde bekler misin? Ben geleyim.
Ben bekliyorum seni olduğun yerde.
Bekle. Bana da karanlık atıp duruyor ya. Tamam ananı. Git yanındayım bak buradayım.
Kanka, tamam. Kral.
Gel şuraya blok yap, üste çık gel.
Kanka bizim eee, bir beş altı blok falan üste çıkmamız lazım.
Üste çık.
Lavuk nerede?
İşte ses çıkartarak lavuğu çağırırız. Bu şeyler var ya, hareketimizi algılayan, bağıran şey.
Ben bir feda edeyim kendimi. Ya da şurayı bir gezelim ya, ne var?
Bak şu şu keçeler var ya, keçelerin üstünden yürünce ses gitmiyor. Ama normal bir yerde zıpla. Bak gidiyor, bak gördün mü? Normal keçede zıpla bir şey olmuyor.
Hı, bu hareket sensörü.
Hı hı.
Nerede bu lavuk?
Bak şu karşıda sandık var, gel. Ananı sikeyim geldi.
Ananı oğlum yanımızda da çıkma lan hemen.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ben çıktım, ben tepeye çıktım.
<laughs>
Aa, Yiğit de çıkmış.
Kanka ben de çıktım. <laughs> Orospu çocuğu.
Yiğit çıkma yeter yeter Yiğit dur. Yiğit dur, nereye gidiyorsun dur.
Aklımı aldı orospunun çocuğu.
Yanımızda da çıkma be kardeşim. Ben görüyorum, oklamaya başladım.
Ben görmüyorum da. <laughs> Oğlum öyle öyle şey yap.
Açıyor lan. Aha.
Aa bana attı. Bana attı. Bana attı birader, bana attı. Aa bana atıyor. Bana fokus şu an.
Birader ben
Kenzo okla mokla bir şey yap. Full bana odak şu an.
okluyorum vuruyorum da.
Of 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 oğlum full netherite bile dayanmıyor amına.
Ben okluyorum bunu da.
Abi beni salar mısın ya? Beni sal ya. Oğlum bu bana niye bu kadar odaklandı bu?
Vuruyorum.
Oha! Düşeceğim lan az daha. Kanka bir zıplatıyor var ya, görmen lazım.
Ben full okluyorum şu an onu ya.
Oğlum benim direkt altımdan mı bu eleman?
Hmm. Öldü. Öldü kanka.
Öldü mü?
Ben düştüm. Öldü kanka. Gel. Ne düştü biliyor musun ölüsünden?
Lan bir daha bir daha gelebilir ha.
Ee, Skull katalizör ananı.
<laughs>
Abi.
Bir daha geldi, bir daha geldi.
Çocuğum ben bunlardan değil. Oğlum ben bir tane öldürdüm, sıra sende.
Ve kanka.
Bak şimdi bana fokuslandı. Hayır atma atma atma.
Ah gördüm ah. Amına koyduğumun oğlu.
Vur vur. Bana fokus şu an, vur. Vur öyle öldür onu.
Nereye gitti lan? Görüşüm yok.
Altında altında. Ananı avradım.
Ah, bir de sen uğraş bakayım.
Oğlum taşın arkasından nasıl vuruyor bu?
Nasıl vuruyorsun taşın arkasından?
Dur ben bir görebilsem bir şey atacağım da. Yıldırım atacağım ona bir gelsin.
Taşın arkasından vuruyor. Ben kendimi kapatıyorum tamamen birader.
Kapat kapat.
Ben kendimi tamamen kapattım. Beni öldüremezsen okla. Oğlum iyi canım gidiyor lan.
Oğlum göremiyorum ki amına koyayım elemanı. Nerede bu eleman?
Hı? At aynı yere at. Aynı yere at. At at at. <laughs> Mızrak atıyor.
Oğlum öyle deme, o mızrak da var ya, yıldırım yönlendirmesi var. Ah bir yağmur olsa şurada. Aşağı öyle atlamayacağım bir dahakine amına uğraşıp duruyoruz bak.
Dayı keseceksin mi hadi?
Olta aldım oğlum. Alev var, güç üç var. Ölmüyor amına koyayım ben ne yapayım?
Bir dakika öldürme. Öldürme. Öldürme bekle, ben onu aşağı inip bir savaşmak istiyorum onunla. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Biri bir lan gel lan.
Nerede ben göremiyorum.
Yiğit aşağı atla. Yiğit bana yardım et Yiğit. Öldürdüm. Oğlum bunlar da bir şey yok lan. Tırıvırı bunlar gel. Düz keseriz bunları gel. Aşağı in. Düz in bak. Düz in. Düz in gel. Gel gel keseriz gel lan korkma gel.
Ananı avradını sikeyim oğlum, önümü görmüyorum amına koyayım.
Gel bir gel. Neredesin sen? Oğlum sen bekle orada bekle orada geliyor.
Geliyorlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ciğer. Yiğit benim arkamda.
Aleykümselam.
Yiğit, Yiğit benim arkamda.
<laughs> Aleykümselam.
Lan burada da var, iki tane var.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Aa, oğlum çok korkuyorum. Aa, imdat
Geldim
Ne oluyor
imdat
geldim dön dön.
amına
Dön
imdat imdat imdat
koyayım?
saldır geldim geldim dön saldır.
imdat amına.
Dön saldır geldim. Kaçma oğlum, niye kaçıyorsun?
Oğlum dön saldır diyor.
Lan
Ölüyorum amına koyayım. Ölüyorum lan. Öldüm lan.
ne oluyor? Alo ne oluyor?
Minecraft oynuyoruz lan, kayıttayız dur.
Tamam kaydı bitirin de çalkalayın sonra.
Olur hemen. Hemen yapıyorum. Emredersin. Oğlum bu niye ölmüyor ya? Oğlum niye ölmüyor?
Oğlum bana çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor.
Ölmüyor ki.
Birader bu ölmüyor ya. Öldü.
Allah aşkına benim nereye girdiğimi baksana kanka. Allah aşkına. <laughs> Bana bana bir bak.
Eren gel istiyorsan sen de. Şey kesiyoruz. Nedir lan bunun adı?
Bu arada.
Warden. Kanka şi- gel şifle gezelim ya.
Allah aşkına zıplama artık yerde ya.
Şurada bir tane var.
O ne lan?
Gel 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 gel.
Var mı?
Gel.
Var mı gerçekten?
Var var.
Aa.
Aa, hayır hayır dur. Ses mi çıkardın?
Hayır.
Gel gel gel.
Koku alıyor kanka bir de bu.
Yanımdan gelsene.
Yanındayım.
Gel gel. Gel lan yürü, burada bir şey.
Oğlum ses... Ni- niye ses çıkarıyorsun?
Al.
Nasıl bir şey olmaz o?
Ses çıkarmadım, gel gel. Görmüş görmüş görmüş. <laughs> Görmüş mü görmüş görmüş. Lan bloğum bitti, bloğum ölüyorum. Gelme orospunun çocuğu. Lan çok vuruyor. Git ölüyorum ben. Oğlum bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı.
Uç uç bir şey yap uç. Şey elinde totem al. Totem yok mu yanında? Totem totem.
Totem yok.
<laughs> Bana doğru gel.
<laughs> Vur şuna yardım et.
Sesime gel sesime vuruyorum ben onu okluyorum.
Oğlum ses yok.
Vuruyorum ben ona vuruyorum. Full vuruyorum bak buradan okluyorum ben onu.
Tamam vur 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 vur. Böyle bir şey yok. Nasıl vuruyor ya?
<laughs>
<laughs>
Oradan çıkarma onu, oradan çıkarma.
Fake atabiliyor muyum? Atamıyoruz. Oğlum bir koydu suya uçtum lan. Öldü mü?
Hayır. Hayır bana geliyor. Bana geliyor.
Yok lan bana sana gelmiyor, sen de.
Yo bana gel.
Ben de. Öldür lan şunu.
Dur okluyorum daha yakına geldim öyle okluyorum.
Ulan.
Kanka bende herhalde.
Yok ben de hala ben de kanka gel. Yakın giriyorum ben şu an. Evet.
Ananı sikeyim <laughs> bir tane daha geldi ya.
Ya bu ne oğlum?
Ama yeter kanka ya. Vallahi billahi yeter ya. Kanka kaz yeri kaz bir şey yap amına koyayım geldi ya. Aa böyle iş mi olur oğlum ya?
Dur beni de al. Beni almadın. Beni almadın.
Ne bu oğlum bu niye böyle garip bir şey var burada?
Tamam kapattım buraya kendimizi. Rahat ol. Rahat ol. Suyu kapat. Su nereden giriyormuş?
Aa amına
Su nereden?
Kanka bu körü atmasa sıkıntı yok da kör atıyor ya o. Deli ediyor ya.
Biz nasıl çıkacağız şimdi?
Al ben sana bir şey atacağım yere. İ- İksir. Al onu.
İyileştirmeyi ne yapayım? Altın elmayı basınca iyileştiriyor zaten. Şifre çıkak ya, kazamız mübarek olsun. Dur dur dur, çok yakınımızdalar bence şu an.
Kaç tane varsa amına. Onunu sikeyim. Geldi mi lan? Allah geldi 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 kanka. Ay giremedim oraya giremedim.
Lan içeri girdi, içeri girdi.
Giremedim. <laughs>
Ben düz... Abi burada da var. Git, neredesin?
Kanka inan ben de bilmiyorum, çok karanlık etraf.
Bizim mağaradan çıkmamız lazım. Kanka bunların soyu sopu kesilmiyor ya.
Kanka dibimde. Dibimde. Ananı sikeyim kokladı orospu çocuğu ya. Kanka siktir git. Ya Warden vallahi git kanka. Bıktım amına koyayım ya.
Geliyorum Yiğit, dur geliyorum, yanına geleceğim. Ananı.
Ben lavın içine girdim kanka yanlışlıkla. Lavın içine girdim.
Nerede?
Ben uzaklaştım oradan.
Neredesin oğlum, ne yapıyorsun?
Bayağı uzaklaştım. Elytra'ya bastım kaçtım ben oradan.
Ben nasıl çıkacağım?
Dur ben seni almaya geleceğim.
Allah bana koşuyor. Oğlum bizim etrafımızda on tane var herhalde birader.
Ben şu an safe'teyim.
Gelme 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 gelme. Ha ben çok korkuyorum, nasıl çıkacağım buradan?
Oğlum ben de çok korkuyorum biliyor musun? Dur. Benim tam altımda var şu an.
Ananı sikeyim, Yiğit gördü beni ya.
Koku alıyorlar diyorum ya.
Olsun siktim.
Oğlum bana öyle böyle vurmuyor lan alttan. Az siktir lan. Oğlum bana çok vuruyor lan.
Dur kaçtım bir şey.
Kanka şu körlük var ya beni mahvetti ya.
Kanka ben körlükten kurtuldum. Ben fiti fiti gidiyorum.
Ben kurtulamıyorum işte.
Senin yakınında o zaman o.
Aa! Siktir. Hayır. Vallahi çıkarım.
Ne oldu?
Sunucudan çıkarım bak yapma. Oğlum dibimde salmıyor lan beni. Aa dibine at. Dibine çekti vura vura.
Kanka bir kere vurdu, öldürdü. Elimde şey var ya.
Hı.
E, totem var ya.
Hı.
Totem korudu. Totemin daha efekti geçmeden hani bir tane önüne şey çıkıyor totem seni canlandırınca.
Hı.
Daha o gelmeden bir tane daha vurdu, öldüm.
Kanka. Ee, ben buradan çıkıyorum.
Gel T P ol bana. Kerim böyle.
Çıkacağım buradan da nereden çıkacağım bilmiyorum ki ya.
Kestik mi kestik birader.
Bir dakika, ben bu mağazadan, mağaza diyorum ya. Bu yerden nasıl çıkacağım bulmam lazım.
Valla ben benimki beni salmadı kanka. Elitra falan basıyorum gene salmadı beni.
Kanka ben buradan tepeye kasa kasa gideceğim de önce bir blok kırmam lazım. Yukarıya çıkayım. Yukarıda videoyu bitireceğim.
Blok falan kırarsan duyuyor diye biliyorum.
Kırıyorum şu an, gelen giden yok. Arkamı kapatayım ama.
Beni çok kötü yakaladılar ya.
Birader çok kötü geliyor ya. Hani sadece o ses çıkarınca geliyor.
Ya zıplayınca hani bir tane yerdeki blok ses şeyi çıkarıyor ya efekti. O zaman geliyor.
Hı.
O çağırma oluyor. Hani normal sinyal olarak değil. Hoparlör gibi bir şey oluyor ya. O şey yapıyor. Canlandırma o getiriyor onu.
Birader tepeye kaza kaza gidiyorum. Ama iyiymiş birader, iyi yapmışlar. Bu şeyin içi, buranın içerisinde bir portal var. O portal nereye çıkıyor?
Yere çıkmıyor. Portalda aktif değil.
Öyle çakıyorsun öyle duruyor ya.
Hı hı. Yani aktif hale getiremem onu öyle. Tabii.
Başka ne kaldı kesmediğimiz?
Şey kalmadı. Bir su gardiyanları var o kadar.
Gardiyanları nasıl oluyor? Onlar yer altında değil mi?
Balık.
Nasıl balık?
Bildiğin balık.
Nereden buluyoruz?
Yerin altında şey gibi.
Su altında mı?
Ha, su altında piramit gibi bir şey var. Onun, onun oradalar.
Onlar nasıl?
Onlar kolay bunlara göre hiçbir şey.
Bunlar ne birader böyle ya? Yok birader Allah aşkına çık. Tepeye bir çıkayım, videoyu durduracağım, kapanış yapacağım da. Ama bu da iyi bir deneyim oldu yani. Hiç kesmemiştim, korkunçmuş. Ben kaç saat sonra çıkacağım ki? Ha, herhalde çıkmaya başladım.
Hı. Oğlum yeni bir mağaraya çıktım lan.
<laughs>
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Yeni bir mağaraya çıktım. Bakayım şuradan kurtulayım. Biraz daha yükseldim. Ne kadar çıkacağız? Şurada ışık var. Tamam mı? Şuradan biraz da çık. Diamond falan görüyorum eski anlarıma.
<laughs>
Birader bir türlü çıkamıyorum. Yükseldikçe farklı bir mağaraya denk geliyorum. Bu nasıl bir sistem lan? Nereye girdik oğlum?
Tezgah lan bu.
Oğlum yüksel tepeye çıktıkça daha farklı bir mağaraya denk geliyorum. Böyle olmaması lazım benim.
Doğru.
Yer yön algılarım değişti.
<laughs>
Tepemden bir de lav kırarsam olurum. Toprak görmeye başladım hele. Hı. Oğlum şansa bak lan Yiğit. Ağaçtan çıkmışım. Tam var ya, bir de ağaç nasıl ağaç biliyor musun? Kütüğünden değil ha. Tam şeyinden. Tam çiçeğinden çıkmışım ama. Şöyle geçelim. F üç, F bir, F beş.
Evet Yiğit'ciğim. Yorumlarını alalım. Görüşlerini. Nasıldı? Nasıl bir deneyim oldu?
Abi uzak durabilirsen, uzakta kalabilirsen kolay kesiliyor. Ama dibine girdiğin zaman yok ediyor yani. Zırhlar mırhlar fayda etmiyor.
Yani Netherite'da
Hiç hiç fark etmiyor kanka hiç.
terk ederse terk eder mantığıyla.
Tabii.
Umduğun gibi bir şey çıktı mı?
Hayırdır abi ya. Çıktı. Yani zordu. Zor diye biliyordum, harbiden de zormuş.
Ben bir tane çıkacak zannettim. Kanka ne bileyim üç tane çıkıp kovalamayacak zannettim.
Ya sonsuz kanka işte ya. Ne kadar çok ses yaparsın o kadar çok geliyor.
Yani benim sandığım neydi biliyor musun? Ses yapacağız. Bir tane yaratık çıkacak.
Hı hı.
Onu orada keseceğiz ve o biyomu ele geçireceğiz.
Yok yok öyle değil. O mantık değil.
Ben o şekilde düşünüyordum. Ama yani çok farklı çıktı gerçekten. Yani ben kendim olarak da benim beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Dediğim gibi hani ben bir tanesini kesip biyomu şey yapacağız sandım. Ve ben bu kadar zor olduğunu da düşünmüyordum. Yani gerçekten ben daha kolay olur diye düşünüyordum ama zor. Gerçekten zor. Hani ejderhadan daha zor şu an değil mi?
Tabii.
Ejderhada bir şey yoktu. Bence ejderhadan daha zor.
Abi ejderhadan daha zor olmasının sebebi eee üç dört kez yani üç dört kişi aynı anda gelmeleri. üç dört Warden aynı anda çıkabilmesi.
Aynen. Aynen. üç dördü birden çıktığı için o birazcık sıkıntı oluyor. Yani tek tek gelseler Yiğit'in dediği gibi herhangi bir sorun olmayacak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün ismi neydi Yiğit?
Warden.
Warden'ı kestik. Ee, başka keseceğimiz bir denizaltı kaldı. Denizaltıyı da ne zaman keseriz bilmiyorum. Denizaltının da videosu gelecek. Denizaltını da kestikten sonra başka artık Minecraft'ta kesebileceğimiz herhangi bir varlık ve görebileceğimiz herhangi bir şey kalmayacak.
Aynen.
Belki modlu bir şekilde bir yere geçebiliriz. Onlara da bakacağız durumlara göre. Dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.